Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bu simülatör oynuyoruz. Arkadaşlar dün tuvalet alamadım çünkü tuvalet almak için yeni bir otobüs almam lazım. Onu da yüz abonede e, oluştururuz. Hemen şöyle sefer oluşturayım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda niye hep aynı yerden aynı yere gidiyoruz? Ben mesela buradan buralara gitmek istiyorum. Hep Tekirdağ'dan Kocaeli'ne gidiyoruz ya. Arkadaşlar bunu yapmayı bilenler bana haber etsin lütfen. Arkadaşlar bir de şurası var ya, şura. Şurası işte bizim o seferlerimiz değilmiş. Orası diğer şirketler. Bizim satılan biletimiz şu an on üç, onlarınki yirmi iki, kırk, elli bir falan. <laughs> Arkadaşlar bu videoda herkesin söz, sözünü dinleyeceğiz. Videomuzu da izle, izlemeyi unutmayın. Dünkü videoma çok az izlenme geldi. Niyeyse. Arkadaşlar siz niye bana abone olmuyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Arkadaşlar ben videoyu süs niyetine mi koyuyorum? Hayır. Benim de hakkım var yani. Um, zaten yeni otobüs alamadım. Tuvalet alamam. Tuvalet almam için otobüs değişikliği yapmam gerekiyordu. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. yüz abone de dediğim gibi tuvalet alacağız. Bir sürü şey yapacağız vallahi. Bizim em, şirketimiz çok güçlü. Şirketimize herkes gelmeli. Kalan zaman sıfır. Sefer hazır. Tamam. Biz gidelim şöyle yola çıkalım. Arkadaşlar siz de Truck Simulator Ultimate mi yoksa Otobüs Simulator Ultimate mi? Yorumlara yazın. Bence Otobüs Simulator Ultimate. Zaten yapanlar aynı kişi. Ama bence Otobüs Simulator Ultimate daha da iyi de. Arkadaşlar e, size bir şey soracağım. Biz şu biz şunu nasıl direksiyonla süreceğiz? Arkadaşlar ben onu işte direksiyonla sürmeyi bilmiyorum ama ay ben direksiyonla sürmeyi biliyorum. Ben böyle sürmeyi çok sevmiyorum. Siz de bilirseniz yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bu videonun yorumlarına ne oynamak, ne oynayayım onları da yazarsınız da. Arkadaşlar bu ne ya? Ben buraları biraz durdurayım. Arkadaşlar sonra fark ettim aslında çok uzun sürmedi. Biraz kasıyor diye yapamıyorum. Çünkü hiç internet çekmeyen bir odadayım. Ne yapacaktık ya? Ha, koltuk ayarını mı yapacaktım? Ya da boşver, koltuk ayarı böyle iyi de.
İnşallah üstümüze kapanmaz. Kapanmadı. Hmm, interneti açayım. Bu çünkü bu videoda herkesin sözünü dinleyecektik ya. Arkadaşlar zaten bunun hızı olmuyor. Ee, şey hızı. Otobüste klima yok mu? Açıyorum. Olsun olsun. Olsun olsun ne? Of, dur arkadaşlar, şimdi klimayı açacağız diye bir hal olduk. Ya çok kasıyor, ben de bir şey yapamıyorum ki. Heh. Tamam. Klimayı açtık, rahat rahat yolumuza gidelim. Arkadaşlar ben bu videoda bunların da diğer şey yapacağım. Çünkü bu video bu böyle olsun. Arkadaşlar iki yüz kırk yedi kilometreye çıktık. iki yüz kırk sekiz niye çıkıyoruz ki böyle? Allah. Ben arkadaşlar ama bu çok kasıyor ya. Sanki çok hızlı yüz milyarla basıyorum gibi kasıyor. Niye kasıyor ya bu? Tabletim de iyi. Tamam, neden ki? Arkadaşlar herkes diyor Offroad rallisinde olduğumuzu vurun. Bilmiyorum. Dur. Aa, hmm. Neye basayım? Tamam. Daima hizmetinizdeyize basayım. Ve yoluma devam edeyim. iki yüz elli beş km'den kaç km'ye düşecek acaba? iki yüz elli altı kilometre mi? Ya ben yanlış yoldan mı gidiyorum? Ya da km'ye bakmayayım. iki yüz beş kilometreye düştü bir anda. Benzinimiz seksen yedi. İdare eder benzinimiz. Bir videoda, bu videoda e, otobüsümüzü yıkayabiliriz. Çünkü çok pis, pislendi. Ya arkadaşlar ama bunlar da çok kötü araba sürüyor. Otobüs edemiyorum. O, o arabalar kendilerini Ferrari zannediyor. Ha polis. yüz seksen bir kilometrem kaldı. Şu an saatte yüz yirmi dört kilometre ile gidiyoruz. Allah. Of, bunların sözünü dinleyeceğim diye ne oldu ya? Polisin yanından yavaş gideyim. De gidemedim. Aslında daha iyi araç da alabilecek kalitede bir iyi bir firmasınız. Tabii arkadaşlar ben çok hızlı gidiyorum diyor. Aslında iyi bir firmasınız. Teşekkürler bacım.
Tabii bize biz çok iyi firmayız. Ya da bu videoda otobüsümüzü yıkamayalım. yüz abone de yıkayacağız. Otobüs alacağız. Odur budur şudur. yüz abone de hepsi. A V M'ye geldik. Daha da hızlı gitmemiz lazım lan bizim. Daha da çok hızlı. Tem, Temsa'mız var bizim. Temsa. Allah, çok hızlı gidince de çok kasıyor, internetsiz odadayım çünkü. Bizim yüz otuz iki ile gidiyoruz ha. yüz otuz üç, bence biraz yavaşlayalım. O adam haklı. Bizim kaptan uçak pilotu gibi. Ama o adam haklı ha. Yalan yok. Onlara internet açmışım. Klima açmışım. Neler neler açacağım daha ya. Şunu da açayım. Hem de. Uf, yüz elli iki M kaldı. Bence çok hızlı gideyim. Aha, yavaşla yavaşla yavaşla. Burada yavaşla. Burada yavaşlayalım. Çünkü önümüzde kamyon var. Niye? Niye? Nasıl hızlı gideceğiz önümüzdeki kamyonla? Kamyon çok yavaş gidiyor. Olur, açıyorum. Ma basacağım. Hmm. Zux Music. Arkadaşlar biraz ses açayım mı? Arkadaşlar abone olmuyorsunuz bir de onu diyeceğim. Benim arkadaşım var. Ee, sekiz dakika. Oh. Biraz daha hızlı gidelim ya. Yavaş gidiyoruz. Ya radyoyu birazdan kapatsak mı ya? Ben doksanlar ben doksanlar istiyorum. Ben doksanlar seviyorum lan. Ben doksanların şarkılarını çok seviyorum. Ama bu ölmüş mü ya? Ayna ölünce. Ayna ölünce mi? Ayna ölünce ne alaka? Ya ben öyle bir şarkıcıyı tanımıyorum ama doksanlarla doksanlı şarkılarla aram pek iyidir. İyi say iyi sayılır da ben abi. Arkadaşlar ben burada biraz videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar şimdi otobüsümüzü yıkıyoruz. Böyle. Otobüsümüz çok yıkansın. Arkadaşlar bir de eskiden ot otobüsü kendimiz yıkıyorduk. Bu oyuna ne oldu? Eskiden kendimiz yıkıyorduk. Yeni güncelleme gelmiş herhalde, ondan böyle olmuş. Yani ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani kendimiz yıkıyorduk diye biliyordum. Ama boş verelim. Oldu mu abi? Tamam. Allah. Yanlışlıkla yere çarptık. Tamam, şuradan yavaş yavaş gidelim. Buradan da çıkış yapalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Koltuk arkası ekranı yok mu? Yok maalesef abla. Arkadaşlar bana niye abone olmuyorsunuz? Benim size bir suçum yok. seksen yedi km'miz kaldı. Biraz hızlı gidelim. Çok hızlı hem de. Bakalım mutluluklarına yüzde yetmiş iki mi? Arkadaşlar herhalde çarptım diye azalıyor. Ama dediklerini yapıyorum. Hız sınırını fark etmediniz mi? Fark etmedim abla. Tabii ki fark ettim lan. Yavaşlayacaktım ben de tam. Of. Yavaş gitmemiz lazım o adam yüzünden. O adam hatırlatmasa şimdi uçuyorduk ha. Tamam yine uçalım. Hmm. beş dakika sonra videomuzu kapatacağız. Çünkü hmm, kar, ay otobüs şeyimizi yetiştirmemize az kaldı.
Sağdan çıkın.
Allah, sağdan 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 sağdan. Sağdan yavaş bir şekilde. Sağdan çok yavaş bir şekilde. Arkadaşlar şimdi bunlar evde nereye gidince diyecekler bizim kaptan valla çok iyiydi lan diyecekler. Bunlar eve gidince hı, övecekler beni, övecekler. Mesela ben burada normalde hep çarpardım. Bu sefer hiç çarpmadım. Tam çarpıyordum arkadaşlar. Şu an bu otobüste çocuklar diyordur ki ooo çok korkuyorum. Boş verelim biz hızlı, çok hızlanalım hem de. Öyle hızlanalım ki. Arkadaşlar bu videonun yorumlarına yazarsınız ne oynayayım. Truck Simulator mu, bu mu, bu şu mu? Arkadaşlar utanmayın çünkü ben e, utan çünkü utanacak bir şey yok ki benden.
Şöyle bir te- tehlike üstleneceğim. Tehlikeye bak. Arkadaşlar ses ses garip çıktı. Ne her şeye çarpmak garip ya. Ses asıl daha da garip çıktı. Burada da bir sürü. Sonunda şehir merkezine geldik ya. Kardeşler market vardı orada. Gerçekte öyle bir market var mıydı? Yoksa yok muydu? Bence vardı. Evet evet. Vardı. Oh be. Bu videonun da sonuna gelmek üzereyiz. Böyle. Böyle.
Varış noktasına ulaştınız.
Oh be, sonunda hedefimize ulaştık. Şöyle de şuradan girersem. Böyle. Hı. Arkadaşlar erken mi geldik diyor. Evet erken geldik. Arkadaşlar hakikaten erken mi geldik? Kaç saat sürdü? Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Biraz sesi kısayım. Burada ses patlaması yaşanıyor. Tamam. Garaj. Arkadaşlar ben burayı durduruyorum. Arkadaşlar geldik. Galeri ne kadar? Ya da arkadaşlar nereden otobüs alınıyor? Ya da burada videoyu sona erdirelim. Arkadaşlar videonun sonu kadar. Videoyu likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün sizin için bir tane daha video yaptım. Bye bye.